Kaybolma.
Çok korktum aman aman.
Okay.
G ile mi atıyorduk? Aynen G ile atıyoruz.
Pasta var.
Kap kap. O içki buldum gençler.
Ne işe yarıyor? Ha, onu buraya dolduruyoruz. Ayini yapmak için o suları buraya koyuyoruz.
Tamam sen doldur o zaman. Aynı anda doldurmayalım.
Bir tane koydum ben. O zaman önce suları toplayalım. Burada
Yere attım ben bir tane su.
10 tane biriktirmemiz lazım.
Pastayla ne yapıyoruz?
Kafa.
Pastayla kafaları avlayacağız. Kafaları burada ayin yapacağız. Sonra götürüp uygun vücutlara takacağız.
Karga. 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 Selamun aleyküm.
Ne bakıyorsun lan?
Karga karga kalk dedi.
Bir karga mı? İş.
Tünelden girdim ben. İyi. Ben de pasta buldum bir tane.
Açılmayan bir kapı.
Ayna var.
Açılmayan bir kapı. Aa, aynadan farklı boyuta geçiyorduk lan. Buranın farklı boyutuna geçiyorduk. Kapıların hiçbiri açılmıyor.
Boyut boyut niye?
O zaman farklı boyuta geçeceğiz.
Kata çıktık biz. Pasta var burada.
Şu yukarıyı da bir inceleyelim. Pastayla
Yukarıda pasta var.
Farklı boyuta...
şu an işimiz yok ya.
Lan!
Geçtin mi?
Öldüm ben. Geçer geçmez öldüm anasını satayım.
Niye?
Anlamış değilim.
Aa, gelmişim bir de.
Geldim geldim.
Kapıların hiçbiri açılmıyor arkadaşlar. Mecbur diğer tarafa geçeceğiz.
Tamam işte şeye gideceğiz de geçer geçmez öldüm.
Lan sen <clears throat> hem kelsin hem yaratığımsısın. Ne boyut değiştiriyorsun sen?
Geçtim.
Yine öldüm.
Aa, şunlara ölüyorsun. Yerdeki şeylere, böceklere ölüyorsun.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Eyvallah canım ben.
Pasta çek.
Karnın sesi geliyor. Ben geline yaklaştım. Yok abi, sen misin?
Boyut değiştirdiniz mi siz?
Hı.
Tamam.
Hı.
Evet, hala aynı yerdeyiz. Burada açılmadı.
Karı burada.
Görebildin mi?
Hı.
Burada da geçemiyorum.
Ben diğer boyuttayım şu an.
Oradaki her yere baktık diye hatırlıyorum.
İşte bir karının olduğu yere gitmemiz lazım.
Var mı açık?
Ah!
Ananı sikeyim ya.
Bir buldum.
Resim odası anahtarı lazım.
Resim odası benimle karşılaştığın yerdeydi.
O abla ölü mü?
Yaratık.
Onur şurada.
Ne yaptın yaratık?
Hani
Resim odası burada bir yerde.
tamam, anahtarı var mı? Orada zaten.
Ha sen, ben anahtarı var sandım.
Ha yok yok. Ben buradan diğer tarafa geçiyorum. Diğer taraftan açabildiğimi açmaya çalışacağım.
Bir tane kafa yakaladım burada ben.
Ha tüy topluyor.
Bir tane kafa aldım.
Hiç ağlamam.
Güzel.
İyi. Erken ayarlamışsın. Şu an ben anahtar peşindeyim. Resim odası anahtarı.
Bu kimin kafası peki?
Ha işte onun için bir yerde resimler var. Onlara bakmam.
Bir tane liste vardı, isim listesi.
Bir buldum lan ben.
Sen ne sapık bir karaktersin ya. <clears throat> 7 gün kaldı. Seni o koridorda yürürken görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Saat 6'da döneceğim. Yemek yaparım. E, X. Bu ablaya mı yapacaksın yemek? Liste var.
Resimlerin falan olduğu bir şey var, yer var. Orayı buldum ben. Şimdi neredesiniz ki?
Tamam, balkona gel.
Ben ölüleri göremiyorum.
Balkondayız biz. Öbür alemdeyiz.
Aynen.
Alemde.
Tamam şimdi gördüm.
Ben gözlüklü bir şeymiş bu.
Balkondayız.
Adam yıkadım adam kafasını.
Dur.
Kovala.
Tamam. Biri kalktı. Gitme geriye. Ha kafa kaçıyor. Şimdi kim yerdeki? Memo sen misin?
Evet.
Hiç bak bir sağa sola var mı bir şey buralarda?
Gelin geliyor.
Gelsin, şu anda bir şey yapmıyor. Şey var mı?
Bakınıyorum ben.
Görebiliyor musun? Medkit.
Bakınıyorum, şu an gördüğüm yok. Kafa var orada. Karı bağırınıyor.
Ben diğer tarafa geçiyorum. Oradan bir yerden bulup getireceğim seni.
Ben de geçebiliyorum ha diğer tarafa bu arada.
Tamam gel.
Geliyorum. Aha, medkit var yanımda.
Oğlum nereden gideceğim ya?
Tamam.
Al canım.
Bu değil.
Memo gel.
Geldim gülüm. Pasta almam lazım bir yerden.
Bu da değil.
Burada var. Burada var pasta.
Aldım. Hı. Geldim.
Ben buradan geçtim ama burada ne yaptığımı hiç bilmiyorum.
Bu kafa at kafasıymış.
Gel gel. Heh, şuradan bir inelim. Herkes bizim dünyamıza gelebilir mi normale? Lanetli tarafa değil de.
Normaldeyim ben.
O zaman pasta odasında buluşalım.
Merdivenin olduğu yerdeyiz. Aşağı katta arkan var. Pasta odası şurası arkadaşlar. Buyurun. Kapısında bir sürü bıçak, çatal, kaşık, bıçak olan.
Üf. Domuz yapmışlar. Domuz küflenmiş. Göko. Memo nerede? Memo.
Buradayım, yanındayım.
Tamam. Gelin o zaman siz de bakalım direkt şeye. Gelin gelin.
Kanka küreye ihtiyacımız varmış.
Aha burada. Tamam o da burada.
Direkt
O da burada. Biliyorum ben yerini.
Adamın kafasını koydum. Küreye ihtiyacım var dedi. Çırpınıyor.
Geliyorsunuz değil mi?
Ah!
Ben. <laughs> O zaman kapat.
Pamuğu tıkadın mı?
Bırak kanallar açık kalsın.
Ne?
Özgür kardeş.
Pamuğu tıkadın mı dedim de. Kapadım üstünü vallahi hiç acımadım.
Dedim ben de.
Hoş.
Bırak kanallar açık kalsın Özgür kardeş.
Tamam şu anda gelinden bir tık korkmamız lazım.
Bir tık korkuyorum.
Bu alemde saldırıyor mu?
Her alemde.
Hı hı.
Şu an gördüğünde saldıracak.
Alem fark etmiyor.
Aynen alem fark etmeksizin saldıracak. Buradan girersek ilk başladığımız ayın yerine gidiyoruz. Oraya gidelim bence şimdi.
Gidelim, geliyor çünkü. Kürekle kafasına vurabiliyor muyum?
<laughs> Denesene. Ben bir tur daha dolduruyorum.
Bir tane daha kafa aldım.
Aha! Aha!
Ne lan?
Karga saldırdı bana.
Kim?
Karga.
Aa doğru, bunda da kargalar saldırıyor. Şimdi bir first aid var, bir tane sıvı var. First aid daha var. İyi burası. Hadi o zaman. Bundan sonra kafa arayacağız.
Hı.
Arayın kafayı.
Bağırıyor, koşturuyor piç.
Ben bir tane daha kafa
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor lan, geliyor lan.
yakalıyorum.
Lan çekil.
Vur stun'ı, vur stun'ı, vur stun'ı,
Geliyor, geliyor.
Lan oğlum çekil.
dur, dur stun. Kaç.
Arkada kaçacak yer yok.
Kaç, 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 kaç.
Kaç, kaç. Ne yapayım? Yanından geçemem ki.
Burada kaçacak.
Saklan. Suyun arkasına saklan. Kutsal su bu.
Değil mi geri?
Ha gidiyor.
Korktu benden.
Dönmüş.
Abla da güzelmiş ha. Ha yakaladım.
Kadın mı?
Ha koydum.
Koru.
Aa şerefsiz kargaya bak.
Aha buldum bir tane.
Kafasını kaçırıyordu.
Tamam.
Sevmem kargaları zaten.
Kafa da ben aldım.
Ananı sikeyim.
Bu abla da güzelmiş ha.
Hı.
Gel gel. Yok oraya çok yakın ha.
Bekle bulmaya geliyorum. Evet, çok yakından geliyor Yankı.
Arkada.
Göko kaç.
Geliyor. Uçuyor. Abla uçmasan çok iyiydin ya. Uçanları sevmiyorum.
Suyla doldursana burayı. Ne var elinde?
Pasta var burada gençler. Bak domuz, güçlü domuz orada.
Oğlum buraya geldi. Göko sattım Göko. Kaçıyorum.
Bir tane daha kafa buldum.
Yakalama.
Beni yakalarsa kafa sende.
Ben de arkandan geliyorum.
Neredesiniz?
Beni yakaladı.
Tamam.
Ananı sikeyim, yakaladı.
Vurdu, gol oldu. Duydum ama görüntünü göremedim.
Arkadaşlar elimde kafa var. Bana bir destek atın.
Hadi geç.
Benim de elimde kafa var.
Aa, omurgası da
Zor olmuş lan. Zor mu açtınız siz? Ne yaptınız bunu?
Normal. Normal normal. Zor, zor değil.
ya batır onu. Aa, yerler kan olmuş.
Asiktir. Su da yalan olmuş.
Kim içti lan suyu?
Bize su lazım.
Dur, bulup geliyorum.
Vallahi benim elimde de kafa var kanka.
Ben nereye geleyim?
Ben bulup geliyorum ama küreği bırakmış olacağım. Aha, su buldum.
Küreği buraya bırakıp git.
Geliyorum. Dur dur.
Tamam.
Ben pasta odasındayım.
Geleceğim sana da Gökocuğum.
Sen yine diğer dünyadasın. Görünmüyor.
Pasta odasında şey var.
Bu dünyaya geç olmadı.
Kafa var.
Evet, daha iyi olur.
Okey.
Yapıştır yankı.
Öteki dünyada pasta odasında şey var. Kafa var. Haberiniz olsun.
Ben şuradan küreği alayım da. Ve atayım şeyi, küreği. Su bulmaya gidiyorum ben.
Su değil, önce Göko'yu kurtar bence.
Tamam.
Bu kafayı ben yere atsam ne olur şimdi?
Çünkü
Atma atma, gider. Karga alabilir. Gökocuğum bana doğru gel.
Ha, karga alır doğru.
Geliyorum.
Ama kaçamaz.
alır götür.
Dur dur bekle, geliyorum.
Burada medkit var benim.
Aha, var var, elimde var.
Geliyor geliyor. Kaç sen kaç kaç geliyor. Geliyor.
Yep.
Gel buraya.
Yakından geliyor sesi.
Gel gel, gir yanıma.
Nah. Over here.
Gel buradan.
Look at this.
Ağlama.
<laughs> Look at this diye elindeki kafayı gösteriyor ya.
Gökocuğum su bulabilirsen sevinirim.
Sure.
Küreği aldım. Hadi. Nereye gidiyoruz?
Benim elimde var temiz kafa.
Su bulursanız ben de bir kafayı yıkayayım.
Göko'yu tekle.
Geliyor.
Geliyor.
Bekleyin gelsin.
I'm coming.
Stunlayıp kaçacağız.
Burada stunlayacağız.
Tamam biraz gelsin ama.
Kaçacak yer olsun, evet. Burada açık alanda stunlayacağız.
I'm coming.
Gelmiyor ki. Gelemedi.
Geliyor.
Geliyor. Geri. Daha geldi.
Şeyden geliyor sanki.
Tamam.
Güzel geldi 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 öteki tarafa doğru.
Buradan geldi. Tamam tamam tamam.
Amına koyayım. O kadar stunlıyorum. Bu beni niye yakılıyor ya?
Çok yakındın ya. Garson gibi, uşak gibi olan, eldiveni olan, bak eldivenini gösteriyor. Buraya geliyor. Sıkışırız ha.
Oğlum ben niye en öndeyim?
Burada komple sıkışır.
Çık.
Orada
Niye?
Ben sizi arıyorum.
mı açık?
Kapatma kapatma kapıyı. Niye kapatıyorsun? Zaten anında açıyor kapıyı.
Kaç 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 oğlum. Kaçsana oğlum.
Oğlum öyle hızlı kaçamıyor. Kafayı al Göko.
Amına amına koyayım.
Göko kafayı al.
Neredesiniz?
Ben yine taşaklar dünyasındayım.
Kafa temiz mi?
Temiz. Onu direkt mezarına atacağım. Garson. Eldivenli garson, uşak ya da öyle bir şey.
Tamam. Şerefsiz karga.
Aha attım vallahi.
Aha gördüm birini. Tamam. Heh, neredeyiz?
Gel kanka. Burada burada.
Buraya bir dur bir koyayım. Geliyor.
Buraya da gelmem lazım.
Ben Onur'u kurtarmaya gidiyorum.
Ben sizin dünyaya geldim.
Aa ne oldu lan? Ben şurada.
Şu an
Gel gel benim yanıma da gel. Benim yanıma da gel. Burada da hazır bir tane.
Ben seni arıyorum. Neredesin?
Bizim bu şey aldığımız yer yok.
Yankı yanımda medkit var.
Konuş. Sesinden duymaya çalışıyorum seni.
Gel Metin.
Onur'a yakın mısın?
Ben Onur kaldırıyorum.
Hayır.
Ha, gördüm birini şurada.
Gel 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 şurada.
Tamam. Gördüm. He.
Ananı.
Yankı'yı aldı. Şu an elinizde ne var?
Su var. Yankı öteki dünyada mısın?
Ha, yaratık da öteki dünyada.
Tamam, bizim mekan neredeydi? Ben gideyim su doldurayım.
Ben şu an yaratığı takip ediyorum.
Galiba şu sağda.
Size söyleyeceğim nereye gidiyor.
Tamam gel Göko. He, oradan.
Aa, yok oldu lan.
Oradan oradan. O portal açabiliyor.
Geçmiştir diye.
Nereden gideceğiz lan? Dur.
Kafasını yere vuruyor.
Kayboldum ben.
Şu an domaldı
Geldim.
Buldum burada.
karşımda, kafasını yere vuruyor.
Cevizde.
Tamam. Burayı kırmışlar.
Nerede ya?
Şimdi ben bir aynadan karşıya geçeceğim.
Ha orada. Tamam.
Ayna kapanmış oğlum.
Kızdı yine.
Bu ne?
Bağırma kaltak.
Ben bir kafa yakalamaya çalışacağım.
Sağda galiba.
Ona basma.
Gelme! Gelme!
Son anda stunladım var ya.
Kaç. Az siktir, gidecek yerim yok.
Gel. Tekrar stunla.
Yakaladı beni ya.
Aa, pasta pasta.
Yok yok.
Pastacının orada vardı.
Aa, küfür etme, sikerim belanı ha.
Su dolu.
Yok, pastam var da kafa göremedim ya.
Kaçıyor.
Aa, pasta bende var da pastacı şeyin o.
Kanka şeyim yetmedi.
Hadi canım.
Morotem yetmedi, aldı beni. Ya öbür dünyada çok fazla kafa var da öbür dünyada şey yok.
Aldım kafa.
Bağırma piç.
Ananı sikeyim, ölümden geçti. Yapma.
Ben seninle geziyorum.
Onu arıyorum.
Ha, sen Göko'yla gez.
Hemen üstünü kapatıp
Bu değil.
Tamam, ben de bir kafayı yıkıyorum şu anda.
Bağırma amına korum senin orospu çocuğu.
şu an ablaya doğru gidiyoruz Göko.
Tamam, ben de bir kafa yıkadım.
Geliyor.
Nereye?
Geliyor. Stunladım.
Ben de stunlıyorum, kaç. Kaç.
Kaç. Kaç.
Bana doğru gel.
Kaç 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 kaç.
Yanıma doğru gel.
Koşturuyoruz çocuğu.
Ben öleceğim ya.
Ayin yerine geldik.
Benim yuven bitti, yuven bitti, yuven bitti.
Tamam gel. Aa, sen neredesin?
Amına kodum orospu çocuğu, bırak beni ya. Bırak orospu çocuğu ya.
Kanka şu an yetişemem. Göko'yu da kaldırmamız lazım. Biraz bekleyeceksiniz.
Bekliyorum ben.
Bırakacaksın. Bırakacaksın. Öyle yapacaksın.
Ha. Onur sendeyim.
Hayır, bırakırsam kaçar. Alamam geri.
Sen bekle biraz elindeyken.
Aa doğru.
Abla her şeyi uçuruyor.
Ben ölecek gibiyim, bana sanki yakın gibi ya.
Ben yanındayım, hemen yanındayım. Sen bedeni bul. Üstünü örtsen.
Geliyor geliyor geliyor, dışarı geliyor, dışarı geliyor.
Buldum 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 buldum.
Sen bul koy sen.
Tutarım ben, tutarım.
Geldim. Kaçmamız lazım Onur.
Tamam beni aldı, sıkıntı yok. Sen kapat.
Yankı kaldırmaya yardımcı olman lazım senin.
Yankı'nın elinde kafa var. Senin şey yapman lazım.
Tamam. Tamam Göko sana doğru gelmeye çalışıyorum şimdi. Tabii.
Küreye olmadı Beyza at. Yankı'nın suyunu yapıştır. Oğlum her şeyi nasıl uçuruyor lan böyle?
Geliyor.
Burada iki tane medkit var. Bir kişi gelirse bizim ikimiz de kaldırır.
Ben geliyorum. Bana doğru gelmeniz lazım ama.
Medkit'e doğru gidiyoruz biz.
Durun durun, hareketsiz durun. Durun, hareket etmeyin. Göko dur. Göko dur.
Kanka bana geldi.
Yakın.
Hadi acil Yankı'ya gidiyorsun.
Yok. Stun yemedi.
Burada mı?
Kafa temizleme yerinde stun yemedi. Gözleri kırmızıydı. Tek attı.
Tamam gençler, bu saatten sonra tek başımıza hiçbir şey yapmayalım.
Ananı sikeyim. Neredesiniz?
Kafa burada, pasta yok.
Aha. Bir daha var. Medkit'in yanına git, geliyorum ben.
Tamam canım.
Geliyor. Orospu çocuğu ya. Amına sikeyim kargaları ya.
Suyu doldurdum.
Şu an yukarı katta.
Aha önünde.
Normal dünyada.
Suyu doldurdum arkadaşlar. Burada kafa var. Bize bir pasta lazım.
Yankı.
Medkit'in oradayım ben.
Öldüm. <chuckles> 3 tane karga saldırdı bana ya.
Sakin ol.
Öldürdüm, 3. öldürdü beni.
Ne yapıyor şimdi?
Bizi kurtarıyorsunuz.
Medkit lazım değil mi?
Ben Medkit'in yanındayım.
Medkit burada var. Medkit burada var. Senin elinde bir şey var mı?
Benim elimde hiçbir şey yok. Ben medkit'i aldım. Ne taraftasınız?
Birlikte gideceğiz. Göko birlikte gideceğiz. Ben bir risk alacağım.
Evin yukarı katında. Onur seni kaldırdığım yer var ya, oradayım ben. Ama yaratık da orada.
Oğlum öğrenemedim ki.
Burada şu an.
Yaratıktan uzaklaşman lazım.
Göko neredesin? Göko.
Geliyor.
Evin yukarı katındayım ya.
Göko birlikte gitmemiz lazım. Birimiz daha düşerse biter oyun.
Geliyor, saldırıyor şu an, saldırıyor.
Tamam gel. Gel. Şu üstteki en yakındakini kurtaracağız hemen gel. Çıkamıyorum amına koyayım. Ben niye sıkıştım lan buraya?
Gel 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 gel. En yakındaki burada.
Medkit yok ama bende. Ya yeni geldim ben bu. Aha dur.
Gelirse ben stunlayacağım. Geldi.
Kaldırdım.
Kafa düştü. Yerde alın hemen kafayı.
Temiz bir kafa.
Temiz temiz. Yıkanmış kafa.
Kanka şu an kafa hiç önemli değil bence.
Biri
Bence 4 kişiyi kaldırmamız lazım.
aynen şu an 3 kişi yerde, birini kaldır.
3 mü yerde? 2 yerde.
Ben kalktım.
Ben de
Tamam sen de Onur.
Sen de ben. Sen de ben.
Medkit başka nerede var? Şeyde var,
Tamam
Hiç medkit
dışarıda.
benim
göremiyorum.
medkit buluyorum ben.
Beyza. Karga geldi.
yanımda şu an var kanka. Benim yanımda şu an medkit var.
Ben seni göremiyorum.
Ha, o zaman yukarıda bak. Yukarıda.
Ha, tamam geliyorum.
Direkt onu kurtarın ben.
Geliyor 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 geliyor.
Kaç.
Ben şeye gitmeye çalışacağım. Aynı yaptığımız yere orada vardı sanki bir tane. Oğlum ne bağırıyor lan?
Al.
Koko burada. Kaldır.
Kaldırıyorum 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 kaldırdım.
Kalktım.
Tamam bekle, gelme gelme geldi. Anlıyorum.
Kaç.
Yakala.
Kaç.
Anladım.
Kaç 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 kaç.
Onur sana doğru geliyorum.
Ben bizim şeydeyim. Aynı yerin.
Ananı sikeyim, yakaladı ya.
Var mı medkit orada?
Altıma sıçtım amına koyayım ya. <laughs>
Bakacağım.
<laughs>
Öteki dünyaya geçiyor.
Yok.
Ben burada var sanıyordum ya. Aynen burada yok.
Yok gülüm.
Yankı sen yaşıyor musun?
Yok.
Yaşıyorum.
Hı hı.
Gözleri kırmızı kırmızı orospu çocuğunun.
Kaç yaptık? 5 mi yaptık?
Ha siktir burada. Gelme.
Memo, Memo sen gel ben sana bilgi vereyim. Gir şuraya.
Koşturuyor.
Önünde dur, geçemesin buraya.
Memo sen bekle aynen ben hem bilgi vereyim sana hem burada şey yapacağım. Engellemeye çalışacağım.
Gelemez, uçarak gelir ya.
Doğrudan uçuyor.
Oğlum medkit yok.
Dışarıda artık şeye falan gitmemiz gerekecek. Kırmızı bir odanın oraya.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Fakir mı diyor?
Ha.
Ha?
Geliyor bir daha, geliyor bir daha, geliyor bir daha.
Gelecek sefer alacağım dedi.
Ölüler şey arasın. Medkit arasın. Ben buldum.
Geliyorum. Ya sikeceğim kargasını ya.
Kırmızı odada var bir tane medkit.
Ben öldüm amına koyayım ya.
Yukarı doğru geliyor, yukarı doğru geliyor.
Ay kafamı sikeyim.
Kırmızı oda nerede?
Bahçede. Dışarıda.
Pasta odasında var bir tane medkit, ben oradayım.
Oraya gelmeye çalışıyorum. Yerini söylemeniz lazım bana gençler.
Kime gidebiliyorsan.
Sen
Sen görüyorsun bizi.
Hayır. Yaratık nerede?
arkanda arkanda yakaladı.
Ya çok karga var ya.
3.
Kapıda koydu.